Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta temizlik oynayacağız. 2 maç ama arkadaşlar. Hadi bakalım oynayalım. Ben hangi karakteri seçsem bilmiyorum. Hadi Ziggy'yi seçeyim. Ziggy yani güçlü gibi. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah diyerek başlıyoruz. Yenmemiz lazım. Hadi bakalım. Aha, ilk yeni aldık. Şunu öldüreceğim. Öl artık. Öl. Ölmüyor. Bibi ölmüyor Bibi. Öl lan artık, öl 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 öl. Öldü. Hayır hayır, öldürme. Oğlum vurma ulan. İki kişi yok edildi. Ama biz yeniyoruz arkadaşlar hala. Yeniyoruz yani. 4. Biz 6'yız. Hadi bakalım. 8 oldu. Yeniyoruz arkadaşlar galiba. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Ayıyı öldür. Alın oğlum bunu. Tamam, 12 kişi öldü. Aha, 2 kişi yok edildi. Oğlum bana niye şey yapıyorsun, saldırıyorsun? Aha dur. Hemen yolluya ölsün arkadaşlar. Ha, öldü. Zafere 1 puan kaldı. Yendik ki. Oğlum yendik lan. Çok kolaydı. İndir indir. Ya bir de efsanevi gelse ya. Neyse. Ya geldi ama kötü bir şey, dur. Beleş açtık. Bak efsanevi bekliyorum. Neyse artık. Oynayalım arkadaşlar. Çok zamanımız aldı bu star hediyeleri. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Let's go. Hadi. Öldürme öldürme. Heh, tamam, ilk kişiyi yok ettik arkadaşlar. Seni de yok edelim. Yok ettik. Şunları da yok edelim. Seni yok ettim. Dur. Dur lan. Lan. Lan geliyoruz. Lan ölüyoruz, ölmüyoruz. Aha, 13 kişi öldürdük. 3 kişi yok edildi. 4 kişi yok edildi. Oo, oğlum iyi oynuyorlar da ben yenildim lan. Ben öldüm. Pardon. Ben yenildim diyorum. Son bir kişi kaldı. Evet, yendik arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.